Herkese merhaba. Pirit iğnesi tekniğini daha önce göstermiştim. Şu küçükleri. Şimdiki teknikte de çift iğne ile pirit iğnesini anlatacağım. Uzun bir iğneniz olması gerekiyor. Özellikle böyle büyük güller, belirgin güller yapmak istiyorsanız bunu kesinlikle buna önem verin. İğneniz güzel olsun. Birincisinde bir iğne ile, ikincisinde diyelim daha kalın bir iğneyi kullandım. Şimdi çift iğne ile pirit iğnesi yapacağım. Her dönüşte katlarını ve dolgunluğunu arttırmak istiyorum. Güzel bir görüntü elde edebilmek için. Şimdi başlayacağım. Şöyle çıkardım pirit iğnesini. Önce yukarıdan sabitliyoruz. Sabitledikten sonra pirit iğnesi videosu için daha önceki paylaştığım videomu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ilk iğnemizi taktık, sabitledik iğnemizi kumaşa. İkinci iğnemizi, daha uzun bir iğne alalım. İkinci iğnemizi yine hemen yanına iliştiriyoruz. Çift iğne ile pirit iğnesi yapımını, elimizi yine aynı şekilde, tek iğne vardı, şimdi çift iğne var. Çok basit aslında, aynı teknikle gidiyor ve elimize dolayarak iğnemizden geçiriyoruz. Önce parmağıma doluyorum. Sonra konuşabilirsem çok güzel anlatacağım. <laughs> Bu şekilde sayıyorsunuz. Hani başta pirit iğnesini yaparken işte 5, 10, 15, 15 gibi arttıra arttıra gidiyoruz ya ilmekleri. Ben burada göz kararı yapıyorum. Çünkü artık mesafesini anladığım için bana kolay geliyor. Ama siz sayarak yapmaya çalışın. Çünkü burada sayılar çok önemli. Şuradaki dönüm mesafesine yetecek ilmek olması gerekiyor. Eğer az olursa burası bol olur ve görüntü çok hoş durmaz. Çok olursa da kıvrılma olur. Yani ne kadar sayıyla yaparsanız o kadar iyi. Dolgunluk önemli. Dediğim gibi her dönüşte, yani ilk dönüşü bitirdiniz. 3 tane yaptınız. Sonra 4 tane de gittiniz. Dönüşleri yaparken her bitirdiğiniz boğumlardan sonra bunu ilk videoda daha detaylı anlattım. Boğumlardan sonra lütfen sayılara ve dönüşlere dikkat edin. Hani 3 3 4 4 gidiyoruz ya dönüşlerde. Şimdi bunu böyle yaptık. Şimdi ben buradaki mesafenin, yani şu döngünün şuraya yeteceğini düşünüyorum. Birkaç tane daha çekmek istiyorum ipimde varken. Şimdi yapmanız gereken önce şey şu. Önce boştaki iğneyi çekiyorsunuz dikkatlice. Farkındaysanız elimi hiç bırakmadım. Yani buradaki pirit iğnesini asla boş bırakmıyorum. Sıkıca tutuyorum. Çünkü bozulma oluyor. O zaman görüntüsü güzel durmuyor.
İyice tutuyorsunuz aşağıya doğru. Şuradaki eliniz ipi aşağı çekecek. İğneyi yukarıdan çıkartacaksınız. Hiç bozulma yapmadan yavaşça çekiyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Buradaki pirit iğnesinin şu şekilde olacak. Yani düğümlü kısım dış tarafa gelecek. Şu şekilde tutuyorsunuz. Ve yavaşça alta doğru sabitliyoruz. Sabitledikten sonra ben şunların katları birbirine hoş gözüksün diye alttakini üste çıkartıyorum. Yani böyle. Bu şekilde efendim. Şimdi sonrasında şuraya yapacağım. İğnemi şuradan çıkartacağım. Yine aynı şekilde bir iğne koyup ek bunun yanına bir iğne koyacağım. En sonki düğümde, yani şuradaki dolgunluk var ya en sonu. Mesela şurası daha şey, burası daha büyük. En sonki düğümde iki tane değil üç tane koyuyorum. Mesela bunu sabitliyorum. Bunun yanına bir büyük olsun diye 3 tane koyuyorum. İsterseniz çok kalın, daha kalın böyle pipet de koyabilirsiniz iğnenin ucuna. Ama pipetin görüntüsü çok güzel durmuyor. Açık söyleyeyim. Çok denedim. Hoşuma gitmedi. Onun için şöyle 3 tane arttırın sayıyı. 3 tane olduğu zaman çok güzel bir görünüş veriyor. Çok şık duruyor. Sıkı. Pirit iğnesinde özellikle düğümleri atarken o ipin sıkılığına dikkat edin ki görüntü güzel çıksın. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.